Selamlar, ben Goril Çizgi Roman Dükkanı'ndan Goril ve bugün sizlere dokuz adet süper kahraman parodi çizgi romanı önerisiyle geldim. Bu dokuz adet çizgi romanın hepsi bence birbirinden çok güzel seriler. Hani hakikaten her birini öneririm. Ee, bir kısmının baskısı yok. O şekilde hani elle alınacak şekilde bulamasanız da bir yerde karşınıza çıkarsa okuyun derim diyorum ve e, ilk olaraktan e, son yılların da oldukça popüler çizgi roman franchise'larından birisi, markalarından bir tanesi olan The Boys'la başlıyorum. The Boys iki bin iki bin altıda Garth Ennis ve Darick Robertson tarafından yaratılan yetmiş iki sayı sürüp Kasım iki bin on ikide de aynen Kasım iki bin on ikide biten şahane bir çizgi roman serisi. E, kitaba dair çok diyeceğim bir şey yok çünkü hani hepimiz iyi kötü dizisinden aşırı bir şekilde hani maruz kaldık. İyi kötü hepimizin ne olduğunu biliyoruz ama hani en azından bir şey belirtmek isterim. Yani bu kitap işte Garth Ennis'in e, Vertigo ile beraber Amerikan çizgi roman piyasasına girmesi ve işte hani orada iyi kötü hani adını yaptıktan sonra bir şekilde devam edebilmek için de hani her türlü süper kahraman da yazmak durumunda kalması ve hani o genel hani hem bağımsız çizgi roman hem de genel kendi bağımsızlığına önem veren birisi olaraktan hani okey lanet olsun ben bunu artık yapmak istemiyorum, bırakın peşimi gibi bir kafayla ama hani süper kahraman yazarken öğrendiği yetileri, fikirleri de çarçur etmeden ben böyle bir şey yapayım, süper kahramanlara yereyim, gerisine bakarız gibi bir şey demesiyle ortaya çıkan bir çizgi roman The Boys. Yani dizisini ben çok az bir kısmını izledim. Evet, dizi de çok agresif ama hani ne olursa olsun işte iki bin yirmilerde yapılan agresif bir e, kurguyla işte e, iki binlerin başında yapılan bir agresif kurgu, hatta doksanların sonunda sayılır nereden baksan, yapılan agresif kurgu arasında bir fark olduğunu hepimiz biliyoruz. O yüzden diziyi izlediyseniz tam olarak önermem çünkü iyi kötü aynı şeye sahip olacaktır. Hani birebir aynı akmasa da başı sonu aynı olacaktır diye umuyorum en azından. Çünkü benim okuduğum en iyi çizgi roman sonlarından bir tanesi sahip The Boys. Diziyi izlediyseniz o yüzden pek önermeyebilirim ama ve lakin hani merak ettiyseniz hayatınızın herhangi bir noktasında The Boys'a kesinlikle bakın. Akıyor, muazzam bir çizgi roman. Ee, ikinci kitaba geçeceğim şimdi. İkinci kitabımız The Authority. Bu da yakın zamanda nispeten hani James Gunn'ın abi işte ben Superman filminde Authority'yi de kullanacağım, işte böyle olacak, şöyle olacak falan demesiyle beraber yine biraz daha hayatımıza giren bir çizgi roman serisi. Ee, Garth değil, e, Warren Ellis ve Bryan Hitch tarafından yaratılıyor bu ekip. Ve bunun e, Authority'nin en öne çıkan yanı benim için ve hani D C'de hala yer almasının da o karakterleri D C'nin de hala kullanıyor olmasının ve e, bu karakterlerin popüler kültürde bir ağırlığı olmasının asıl sebebi e, Authority ekibinde iki adet karakter var. Bunlardan bir tanesi Apollo, bir tanesi de Midnighter. Apollo çok rahat bir şekilde, çok aşikar bir şekilde Superman, Midnighter da yine aynı şekilde çok bariz bir şekilde Batman. Ve bunların en güzel yanında, en dikkat çekici, en havalı yanında bu ikisinin bir gay çift olması. Ve yani hakikaten çok güçlüler.
İşte Apollo zaten Superman ve çok güçlü. Midnight de çok agresif bir karakter. Hani karşına çıkan herkese abi bak sen iki saniye içinde öldürebilirim ya basket yesen iki saniye sonra öldüreyim falan diyen çok böyle net bir karakterler, çok böyle saldırgan karakter olmasına rağmen işte bir savaş bittikten sonra çok tatlı bir şekilde birbirlerine ya işte bak dikkat et kendine falan filan da demeleri falan filan. Muhteşem iki karakter içeren muhteşem bir çizgi roman serisi Authority. Özellikle de e, yaratıcıları olan Warren Ellis ve Bryan Hitch'in e, beraber yaptığı ilk on iki sayı kesinlikle öneriyorum Authority'yi de. Mu-, muhteşem bir hikaye. E, bir diğer kitabımız <laughs> yine hepimizin bildiği ama lakin çizgi romanında çok azımızın okuduğundan oldukça emin olduğum Kene var, The Tick var. The Tick de Ben Edlund tarafından, tarihine bakıyorum hemen. Ben Edlund tarafından Temmuz bin dokuz yüz seksen altıda yaratılan bir süper kahraman. Süperliği tartışılacak çünkü ne olduğunu kim olduğunu hiçbir zaman öğrenemediğimiz bir süper kahraman Kene. Ve hani hem çok aşikar bir işte o dönemin işte doksanların seksenlerin işte Marvel, D C süper kahraman piyasasının içinde olabilecek kadar bol aksiyonlu, hakikaten oraya çok yakışan bir çizgi roman olup hem de hani bu durumu eleştiren işte başrol karakteri işte bir akıl hastanesinden kaçmış, çok abartı güçlere sahip, işte güçlerin hiçbir sınırı olmayan bir karakter olmasına rağmen hani hem o süper kahramanları çok güzel bir yerde eleştiren, hani hem de onları kıskanan, onlara özenen bir yerde duran şahane bir eserdi Tick. Ben çizgi romanı okuduğumdan beri dizisini de çizgi filmine bayılırdım. Umuyorum da hani, e, <laughs> hani yaşınız tutuyordur ve çizgi filmine maruz kalmışsınızdır. E, kaldıysanız veya kalmadıysanız çizgi romanı kesinlikle okuyun derim. The Tick'in özellikle işte Ben Edlund'un yazdığı asıl on iki sayısının e, ama baskısı yok. Bir şekilde okuyabilirsiniz kesinlikle ama okuyamazsanız ve izlemediyseniz de Kene'nin çizgi filmini kesinlikle izlemeniz gerekiyor. Herhangi bir şekilde çizgi roman veya geek kültürüne kendinize ait hissediyorsanız, çünkü hani hem parodi olup hem de tepe noktalarında olan eserlerden bir tanesi. Ki Kene'de de en büyük dikkat çeken bunlardan ve bu karakterlerde, bu parodiliğinde en dikkat çeken de işte Wonder Woman çakması veya parodisi olan işte Amerikan Hizmetçisi isimli karakter veya işte Batman çakması, Batman parodisi olan, Türkçe ne diye çevirmişler bilmiyorum ama The Fledermaus diye bir, ikisi de birbirine aptal iki karakter diyorum ve diğer kitaba geçiyorum şu anda. Yani dördüncü eserimiz tam süper kahraman parodisine sığmayacak ama aslında yani bu listeye de koymadan edemeyeceğim seri olan Kick-Ass var. Yani hepimizin iyi kötü bildiğini varsayıyorum bu seriyi. İşte Mark Millar'ın yazdığı, John Romita Junior'ın çizdiği hikaye. Ee, en azından ilk ikisini bu ikili beraber yaptı. İlk iki seriyi beraber yapmışlardı. Kick-Ass bir, ben de hani dünyamızda, bizim dünyamızda nispeten geçen ve işte süper kahramanlar olsaydı ne kadar iyi olurdu falan gibi bir yerden yola çıkan bir hakikaten geek başrol karakterimizin eline iki tane sopa alıp çok boktan bir kostüm yapıp kendine öyle işte sokaklarda suçu engellemeye çalışmasını anlatıyor.
Hoş bir kitap. Dediğim gibi yani çok şeyi tartamıyorum. Kick-Ass'i herkes biliyordur gibi derse şu anda Kick-Ass'i övmek bana zor geliyor ama hani muazzam bir süper kahraman parodisi olmasa da e, bir kahraman parodisiyle gündelik hayatımızı muazzam birleştiren bir eser. Okumadıysanız en azından ilk iki serisini Kick-Ass'in kesinlikle okuyun derim. Okumaktan üşenirseniz de ilk filmini yüzde yüz izleyin derim. Şahane bir eser. Bir diğer kitabımız Türkçe'de basılmış olan e, Irredeemable. Irredeemable'ın yazarı Mark Waid, çizerinin büyük bir kısmı hikayenin en azından Peter Krause. Bir yerden sonra Diego Barreto dahil oluyor hikayeye. Irredeemable yine Superman diyebileceğim bir karakterin e, bir sebeple o ya da bu şekilde hani başında anlaşılıyor ama çok da spoiler vermek istemem. Lanet gelsin deyip e, çok net bir şekilde <laughs> dünyanın bütün insanlarına e, savaş açması üzerine başlıyor. Hatta işte ilk başta süper kahramanları öldürmesiyle falan filan başlayan muazzam bir hikaye. Ee, Irredeemable'ın güzelliği benim için şu. Çok iyi bir hikaye. Mark Waid'i ben zaten çok severim. Mark Waid özellikle de hani süper kahraman piyasasına çok hakim bir insan evladıdır. Süper kahraman türü nasıl bir şeydir? Hani burada nasıl orijinal bir şey yaparız? Burada nasıl satılması gereken bir şey yaparız? Bu tür dahilinde nasıl işte komik bir şey yaparız? Bu tür dahilinde nasıl dramatik bir şey yaparız? Çok iyi tartabilen. Hakikaten bunu da o türü, süper kahraman türü inanılmaz iyi bilerekten yapan bir insan evladıdır. İşte bunu en kötü ihtimalle bizde de basılan işte Marvel tarihinin değil pardon Marvel evrenin tarihçesinde çok çok iyi görüyoruz. Mark Waid hakikaten süper kahraman konseptini çok iyi bilen birisi. Ve bu Irredeemable'la da e, Superman böyle olsaydı nasıl olurdu gibi bir yerde başlayıp yine benim bayıldığım, en sevdiğim Superman çıkarımıyla biten muhteşem bir hikaye. Yani son sayfalarında zaten Superman'in ve Superman'in yaratılış sürecine çok güzel bir şapka çıkarırken aynı zamanda Superman'in kurgusal bir evrende bile olsa nasıl var olabileceğini, işte atıyorum şey çok güzel bir soru işareti öyle bitiriyor. Çok uzatmadan, sonunda söylemeden işte atıyorum Superman bir gemiyi sudan, deniz altında sudan çıkardığında o denizaltı neden parçalanmıyor falan. Yani çok böyle hem meta hem de böyle nispeten gerçekçi bir şekilde açıklayan muhteşem bir hikaye. Ee, Türkçe baskısı İngilizcesinden pahalı olduğu için ben nefret ediyorum ee, Irredeemable'ın Türkçesinin olmuş olması konseptine. O yüzden o şekilde övmek istemem ama bir şekilde İngilizcesini görürseniz veya korsan okumak isterseniz kesinlikle okuyun diyorum. Irredeemable'ı muazzam bir hikaye. Dediğim gibi en iyi Superman övgülerinden bir tanesi şaşırtıcı bir şekilde. Ki serinin devam da sayılmaz çünkü neredeyse aynı zamanda başlayan e, işte Superman kötü oluyor konseptini Superman'in kötüsü de iyi oluyor konseptiyle tamamlayan Incorruptible hikayesi de, aynen yanlış mı diye notuma baktım. Incorruptible hikayesi de çok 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 iyi bir çizgi roman. İkisini beraber okumanızı kesinlikle öneririm. Superman veya işte süper kahraman konseptini seviyorsanız. Bir diğer kitabımız Nemesis yine listede birkaç kere adını andığım Mark Millar'ın yazdığı, Steve McNiven'ın çizdiği hikaye. Ee, Mayıs iki bin ondan Aralık iki bin ona kadar sürmüş on sayılık bir çizgi roman. Nemesis'in güzelliği şu, birçok güzelliği var. İşte Mark Millar iyi bir yazar. Steve McNiven böyle vahşi bir hikayeyi gerçekçilikle çok iyi harmanlamış, muhteşem bir çizer falan filan gibi durumları da var ama Nemesis'in güzelliği şu. Nemesis, hani <laughs> şimdi Irredeemable'dan sonra gelince çok sürekli aynı şeyi söylüyormuş gibi olacak ama Nemesis'te hani Batman kötü adam olsaydı ne olurdu muazzam bir şekilde veren bir hikaye. Çünkü hani çok zeki, işte elinin altında milyonlar dolar, milyon dolarlık oyuncaklara sahip, işte sınırsız kaynağı olan bir kötü adam var ve bu kötü adam sadece keyfi bir şekilde kötü adamlık <laughs> yapıyor. Bunu e, takip etmesi muazzam. Yani dört sayılık kısa bir hikaye. Nemesis'i vahşi çizgi roman seviyorsanız da, Batman seviyorsanız da, veya işte süper kahraman parodisi okuyayım hele ki bu videoyu izledikten sonra derseniz de kesinlikle öneriyorum. Muazzam kanlı, muazzam vahşi, çok iyi fikirlere de sahip o maço bir süper kahraman hikayesi. Kesinlikle öneriyorum Nemesis'i. Bu listedeki her kitap gibi. Ee, bir diğer kitabımız benim bu listede en çok övmek istediğim, çünkü hani en okunmadığını varsaydığım kitap olan Sidekick. Ee, Sidekick, J. Michael Straczynski'nin yazdığı, Tom Mandrake'in çizdiği on iki sayılık bir hikaye. Ee, Haziran iki bin altıda başlıyor ve zorlu süreçlerden sonra Aralık iki bin on beşte biten bir seri. İki cildi var. Kesinlikle öneriyorum. Zaten Straczynski muhteşem bir çizgi roman yazarı. Bunu ben de her fırsatta söylüyorum. Ya internette eminim bunu söylüyordur. Ama ve lakin hani konusu ne Sidekick'in? Sidekick şunu anlatıyor. Adından da iyi kötü anlaşılacağı üzere. Bir süper kahraman var ve onun bir yancısı var. Onun bir sidekick'i var. Bu sidekick'in o ya da bu şekilde kötü tarafa geçişini bize anlatıyor ve bunu yaparken hem başlangıçta sıkı fikir sunuyor, bunu neden yaptı, hem sonra işte bu karakterin işte kim olduğunu biraz daha öğreniyoruz, işte arka planını öğreniyoruz, geçmişindeki karanlık şeyleri öğreniyoruz falan filan derken daha da derinleşip daha da karanlıklaşan bir hikaye. Zaten o yüzden hani kurgu olarak da muhteşem bir hikaye ama hani o şeyi görmek insana çok iyi hissettirtiyor. Yani kimsenin umursamadığı, kimsenin dikkate almadığı, kimsenin ciddiye almadığı işte o sidekick'in, bir yancının işte tüm süper kahraman piyasasını ele geçirmesini, işte orada kötü adam olup herkesi tokatlamasını izlemek falan filan. E, bu tür sevenler için de, sıkı kurgu sevenler için de özellikle bu kurgunun dediğim gibi gittikçe karanlığa doğru giden ve bunu sebeplendirerek hakikaten altını doldurarak yapan e, bir şekilde olması Sidekick'i inanılmaz bir çizgi roman haline getiriyor. Dediğim gibi bu listede en az okunmuşudur gibi geliyor Sidekick. Lütfen okuyun diyorum ve Şöyle bakıyorum. Son iki kitabıma geçiyorum. Ee, bunlardan bir tanesi The Wrong Earth. Nispeten yakın zamanda çıktı ve hani bu süper kahraman parodileri dediğim gibi hani doksanlar sonu iki binler başı, özellikle iki binler başında popüler olan bir tür olmasına rağmen yani The Wrong Earth işte iki bin on sekizde başlayan, Eylül iki bin on sekizde başlamış, Şubat iki bin on dokuzda bitmiş. Asıl hikayesi altı sayılık bir e, seri. Dediğim gibi çağının dışında ve artık süper kahraman parodileri bile eskimişken, geride bırakılmışken bile e, türe yeni bir şey katabilmiş şahane bir eser. E, yazarı Tom Peyer, çizeri de Jamal Igle. E, dediğim gibi kitabın aslen bir cildini okumanız yeterli ama bu yaratıcı ekip yine iki ciltlik bir şey daha, yani toplamda iki ciltlik bir eser de yapıyorlar. İkinci cildini okuyabilirsiniz. Kitap neyi anlatıyor? Kitapta da işte hani böyle bir Batman karakteri var, Batman ve Robin karakteri var hatta. Ve hani bir e, alternatif evren Batman Robin'leri de varmış. Onu öğreniyoruz. Bunu da öğrenirken şu şekilde öğreniyoruz. İşte bizim işte tatlış, hakikaten iyi kalpli Batman'imiz bir şekilde paralel evrendeki o işte agresif Batman'in olduğu, suçluları öldüren Batman'in olduğu, işte neden nasıl diyeyim hani Zack Snyder Batman'iyle e, işte Adam West'in oynadığı bin dokuz yüz altmış altı Batman'in yer değiştirmesi neredeyse diyebileceğim şekilde bir hikaye üzerine kurulu şahane bir süper kahraman parodi hikayesi. Ki dediğim gibi yani ilk çıktığında yayın evini şu an hatırlamıyorum. Ahoy falan diyeceğim. Tam emin değilim ama hani hem bilinmeyen bir yayın evinden çıktı hem bilinmeyen bir yazar, bilinmeyen bir çizer tarafından çıkmış olmasına rağmen piyasada çok ses getirdi. The Wrong Earth zaten. Yani kesinlikle öneriyorum. Muhteşem bir hikaye. Özellikle hani bu tarz şeyler Batman seviyorsanız daha da sizi yükseltecektir gibi geliyor. O yüzden Batman seviyorsanız The Wrong Earth'ü kesinlikle okumanız lazım diyorum ve de son ve yani bu süper kahraman parodisi türünü en geniş anlamıyla değerlendirince önerebileceğim kitap olan Translucid'e geliyor sıra. Translucid e, Nisan iki bin on dörtte çıkmaya başlayıp Eylül iki bin on dörtte bitmiş altı sayılık bir hikaye. Claudia Sanchez ve Chondra Eckert'in beraber yazdığı, Daniel değil pardon Damel Baileys'in çizdiği bir hikaye. E, eminim hiçbiriniz bunu duymamıştır. Çünkü çok az ses getirdi. Ben de bir şekilde birinin önerisiyle, hatta bizim Kaan'ın önerisiyle ben de okudum. E, Translucid'de hani süper kahraman parodisinden ziyade çok kaliteli bir Killing Joke parodisi. Hani böyle bir iyi kalpli birisini kötü yola ne düşürür, kötü yola düşmesi aslında ne kadar kolaydır'ı çok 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 iyi anlatan, hani renkleri de çok iyi, çizimi de çok iyi, hikayesi de çok iyi ama hakikaten hani hikaye bittiğinde böyle ulan ne oldu şimdi dedirten muhteşem bir, dediğim gibi hani Killing Joke parodisi. Translucid bu listedeki en sıkı, en bağımsız, en sağlam, en bilinmeyen ve okudukça sizi en cool kılacak kitaplardan bir tanesi. Kesinlikle öneriyorum. Dediğim gibi özellikle Psychic ve Translucid'i lütfen okuyun diyorum ve dokuz süper kahraman parodi çizgi roman önerimi sonuna geliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere.